Yeni aldığı cillop gibi B M W'sinin içinden geçeceğiz.
Hadi bırak Sefa!
Adana'da dolaştığında parmakla gösterecekler.
Sefa!
Merhaba sevgili dostlar, çok efsane bir videoyla karşınızdayız. Bugün sıfır bir dizisinden Bilocan kardeşimize pusu yapacağız. Ama öyle sıradan bir pusu değil. Bilocan'ı buraya çağırdık, başka bir video anlattık ona. Kelepçeyi ilk çözen kazanır videosu çekiyoruz dedik. Bilocan o videoyu zannediyor ama Bilocan'ı kelepçeledikten sonra pusuya düştüğünü farkına varacak ve onun gözü gibi baktığı, yeni aldığı cillop gibi B M W'sinin içinden geçeceğiz. Şimdi Hasan ve Sato'yu boya almaya gönderiyorum. Gidip geçici boya alacaklar. Bilocan'ın B M W'sini sarı civciv yapacağız. Tabii ki videonun sonunda Bilocan'a şaka yaptığımızı açıklayacağız. Ve arabasını tazikli suyla yıkadığımızda araba eski haline dönecek. O zaman siz gidin geçici boyamızı alın ve gelin.
Gel, gel.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik, içeriye gireceğiz ve geçici boya alacağız. Çok deli planlarımız var. Hadi içeriye geçelim hemen.
Arkadaşlar Sefa bizi geçici boya almaya gönderdi ama biz geçici boya alacağız. Yanında bir de kalıcı boya alacağız. Bu sefer pusu yaparken pusuya düşeceksin. O boyadığın yerler arabadan çıkmadığı zaman senin yüz ifadeni çok merak ediyorum Sefa.
Şuraya geçelim ha.
Bilocan'ı buraya alalım. Boyalar göz görmesin, arabaya koyun. Sonradan çıkaracağız eli kelepçelendikten sonra.
Burada ne işimiz var Sefa?
Hayırlı olsun, araban da iyiymiş ha.
Aferin.
Üç, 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 sekiz.
Aferin.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu an kayıttayız ki ben.
Kayıtta mıyız?
He, videonun içerisindeyiz.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Bilocan yeni araba almış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi B M W.
Maşallah da amına.
Maşallah, air süspansiyon, müspansiyon, akıl işi değil. Arabanı yeterince anlattın. Hayırlı olsun araban.
Sağ ol, Allah razı olsun kardeşim.
Buradan seyircilere ne demek istersin? Bilocan.
Sen güzel bir kardeşsin. Seni seviyorum kardeşim. Seni sevdiğim için tek kalktım. Adana'dan iki yüz kilometrelik yoldan geldim buraya. Allah razı olsun.
Eyvallah, hoş geldin.
Benzinimizi atarsın artık.
Zaten istemesen şaşardım.
<laughs> İyi, Allah razı olsun.
Yok, depoyu fulleriz, onda sıkıntı yok. Şimdi videonun mantığını anlatayım. Gel baba.
Evet, anlat. Hı.
Videoda bir adet ağacımız var.
Evet, evet ağaç var.
Dört adet insanımız var.
Evet.
Bir adet kameramanımız var.
Tamam.
Bir de kelepçemiz var. Aa, unuttum.
Kesin bu videoda bir var.
Lan yok, ne var? Şimdi sırayla buraya birbirimizi kelepçeleyeceğiz. Herkesin eline birer adet tel veriliyor. Telle kelepçeyi açıp çıkan kazanıyor. Ama en kısa sürede.
Ödül ne?
Ödülümüz beş bin T L. Güveniyor musun kendine?
Ben yaparım. Ben ağzımla para bile çalarım yani.
Biliyorum sen bu işlerde tecrübelisin.
Böyle sen.
<laughs>
<laughs> Sen.
Arkadaşlar Bilocan tecrübeli olduğu için ben Bilocan'dan başlamak istiyorum. Çünkü senden biraz belki bir şeyler görebiliriz nasıl açtığını.
Yazı tura atalım. Niye önce benden başlıyorsun?
Yok, sen tecrübelisin ve misafirsin. Öncelik senin.
Bir şey söyleyeceğim şimdi.
Dur ben göstereyim.
Kelepçe var. Köpek möpek yok değil mi bak kardeşim?
Bir dakika. Yok baba, adam burada köpeğini getirmedi.
Yok yok abi.
Ver bir dakika. Şu çiviyi görüyorsun.
Yani beceriksizsin oğlum. Ver ver açayım ver.
Bak ha dur dur çıktı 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 lan. Şöyle açtı ha. Hazır mısın?
Hazırım. Böyle he.
He he. Ha çiviyi de al.
Dur çiviyi en son.
Fazla da sıkma ha.
Yeter lan yeter.
Bileğini çıkarabilirsin biliyor bunu.
Çıkarmaz mı oğlum? Çıkmaz bilek çıkar mı buradan, manyak mısın?
Kronometre başlasın.
<laughs> Versene oğlum.
Alsana oğlum.
Ya bak kaşarlık yapma kardeş, ver şunu.
Ver ver.
Baba bunu onu açaman açaman.
<laughs> Tamam sen versen oğlum, manyak mısın?
Ah, sen bunu onu açabileceğine mi inanıyorsun?
Bak elimi sıkmaya başladı zaten ver.
Tamam açamam zaten, açamam, boş ver.
<laughs> Oğlum sen manyak mısın?
Açamam baba, biz bir çay içip geliyorsan bekle de.
<laughs> Oğlum ne çayı ne şey Sefa açsan oğlum.
Oo araba da iyiymiş ha biliyor.
Oğlum ara sana ne oğlum arabadan.
Üf.
Oğlum başlatma arabasını, açsana şunu.
Sefa.
Heh.
Oğlum ne yapacaksın boya moya ne yapacaksın oğlum?
Yeni arabanın araba hediyesi, pastacılar çekeceğiz.
Ne pastacılığı oğlum. Sefa kardeş bak ki beni çağırdın Adana'dan buraya, tamam mı?
Ya bunu aldı vermedi ya. Sor abi.
Heh.
Yani böyle kaşarlık yapmak için mi çağırdın?
Yok lan bir şey deniyorum dur. Yo yo sıkıntı yok ama sence biz senin arabaya dokunur muyuz?
Yani ben de öyle düşünüyorum yani. Bence ha, da, ha, yani bak konuşamadım sinirden, hatanı yaparsın.
Dokunmak baba.
Gel, gel de şu.
Dokunmak. Niye dokunmak? Senin arabayı ne kadar çok sevdiğini biliyoruz. Dokunma abi.
Hadi bırak Sefa!
Her yerini boyayın.
Oğlum bak hepinizi s*** oğlum bak hepinizi koyacağım. Oğlum manyak mısın? Sefa senin o pasatı oğlum bak görürsün.
B, B yaptım.
Bilo.
Oğlum hangi yürek?
Şöyle L bir.
Oğlum siz yürek mi yediniz? Manyak mısınız oğlum?
Yemin ediyorum bak eskisinden daha çok dikkat çekecek. Adana'da dolaştığında parmakla gösterecekler. Bilo. Oğlum bir şey söyle. Parmakla gösterecekler Adana'da gezerken.
Sefa!
Bak çok sinirlenme, seni de boyamak zorunda kalıp susturabiliriz. Daha dur. Ay yüzüme tükürdü.
Oğlum.
Gel. Bak şimdi.
Sefa hepinizi s*** oğlum.
Gel bak.
Hasan sen yok mu? Ağacı oturtturacağım Hasan.
Çok beklersin çok.
Sen salto yapma salto.
<laughs>
Salto yapma. Bırak. Amına koydumun topları. Oğlum hep taşlarım amına koyayım bunların kafalarını.
Bir dakika bir dakika. Lan oğlum şu saça bak lan.
Vallahi geçiyor Hasan. <laughs>
Lan kardeş saça tiner mi dökülür ya?
Sefa
Sus Hasan bozma.
Ya abi şu saçımın haline bak.
oğlum siz hayatınızda B M W'ye mi bindiniz benim arabamı boyuyorsunuz?
Lan oğlum iki bin on birde benim B M W'm vardı lan, daha sen mahallede donla geziyordun. Gelsene Hasan.
Hasan'ım.
Ya dur ya şu saçımın haline bak ya.
Alay inek gibi olmuş ya. <laughs>
Hasan.
Gel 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 Hasan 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 gel çöz gel çöz gel çöz.
Hasan. Gel gel.
Ya bırak Sefa ya.
Lan geçiyor.
Oğlum bunlar hayvan.
Ya Yapacağın işi bırak ya.
Lan vallahi geçiyor.
Ben oynamıyorum ya.
Geçiyor geçiyor.
Oğlum saçı sa
Hasan oğlum
Tüneli de geçiyor. Biz
kafamı sikecek.
bak
bir ara yağlı boya yüzümüzü geçirdik tünelde vallahi.
sen yanlış taraftasın, seni s*** bunlar her gün. Hadi çabuk boya. Kardeş yeter bak, bırak şunu Sefa.
Burada kalmış.
Ha?
Sefa!
Lan oğlum Bilo vallahi güzel olacak.
Oğlum beni bağırıp evin içi götümü gittim lan.
Ana caddeden geçtiğin zaman bu arabayı tanımama şansları yok.
Ben de gittik ki geldim senin videona, tamam mı, sana dostluk kardeşlik yapayım dedim ama sen bana yaptın ya.
Top yazacağım. Dur bir dakika.
Bunu sana ödeteceğim oğlum.
Lan oğlum top yazma. Adam sonra bizi doğrar.
Lan düz.
Top yaz.
Doğramak mı? Seni yok mu edeceğim?
Sen yap.
Oğlum orijinal bu araba, hatasız almışım ben bu arabayı.
Komple boyarız.
Bak eski haline dönmez bu araba. Hat Arabanın ana falan bir araba aldım.
Orijinal miydi bunun boyası?
Lan orijinal oğlum, hatasız aldım ben lan arabayı alalı iki gün olmadı lan.
Baba bu boyayı fabrika bile atamaz. Bu arabayı yapan adam kör olur.
Oğlum araba.
Mükemmel bir tasarımcıyım. Bu iki kapı boyanıyor muydu?
Lan aç aç!
Bağırma, burada seni kimse duyamaz ya. Dağın başında niye bağırıyorsun? Montum boya oldu mu benim? Yok.
Sefa ne montunu koyayım Sefa, beş milyarlık mı?
Dur, aklım montumda, arabayı unuttum. Baba ben arabanın en fazla üçte birini boyadım. Gerisi suç onların. Ben neyse üstüme düşen masrafını veririm biliyorum.
Ne masraf oğlum, masraflı iş mi bu arabanın anası lan lan?
Bağırma.
Hala boyuyorlar ya.
Bence yüz bin lira falan masrafı var gibi.
Yüz bin mi? Oğlum sen sen benimle daşama, araba hatasız.
Yüz milyar vererek araba bizim olsun.
Hasan bir gel hele Hasan. Hasan bir gel hele.
Söyle, duyuyorum ben seni,
Gide ne diyecek? Git git.
Bilocan, sen bu arabayı...
uzaktan söyle.
Ya
Elim ağrıdı.
Kendine zarar veriyorsun, yapma.
Bilo, bu araba modifiyeli miydi aldığında yoksa yeni mi modifiye ettirdin?
Buradan kerke oğlum buradan kurtulduktan sonra, tamam mı?
Kanka böyle yaparsan biz seni çözmeden gitmek zorunda kalırız.
He.
En iyisi mi anlaşma yapalım.
Oğlum buradan elbet kurtulacağım. Bak bak senin o pasatı da bak bak ben ben oğlum hepinizi evinden alacağım.
Bıdı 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 konuşmandan işe konsantre olamıyor.
Aha.
Ya kameraya da geliyor.
Kamera o sen de çekiyor. Sen de kahpesin bu saatten sonra.
Sen ne yapıyorsun?
Çözdün mü?
He?
Çözdün mü?
<laughs>
Oğlum sen benim işbirlikçimden misin?
Lan oğlum.
Niye adamı çözüyorsun?
Oğlum.
Çöz dedi, elim ağrıdı dedi.
Bak ya, gelin size hele, yaklaşmayın ona.
Oğlum çöz.
Wow. Bir şey değil mi Bilo? Arka siyah, ön sarı çok iyi olmadı mı lan? Aynı Tokyo Drift'teki gibi.
Tokyo'nun driftinin senin gevşek seni.
Adamların suçu ne?
Sefa sen yani böyle bir terbiyesizlik yaptığını ben hala inanamıyorum. Oğlum burada kaç? Hep beşinizi birden hoplatacağım, tamam mı?
Bir şey söyleyeyim Bilo. Kim yaptı? Kim başlattı?
Seni başta tamam mı?
Oğlum Hasan başlattı. Bak.
Yo, benim bir suçum yok ha.
Hasan arkanı dön. Bak Hasan'ı da boyamışlar arada. Kim boyadı Hasan'ı?
Hasan.
Kim boyadı? Hangi boyadı?
Tavanı hangi renk istersiniz Bilo Bey? Genelde evlerin tavanında favori kullanıyoruz. Polisan elegans da olabilir.
Bak ben buradan kurtuluyorum.
Plakaya bak, plaka sıfır bir bam yetmiş beş.
Hepinizi hoplatacağım.
Bam öyle yapılmaz, böyle yapılır Bilocan. Bam.
Bam öyle değil. Bamı ben S**arak yapacağım oğlum, sen bana böyle yaptın ya. Oğlum siz hangi şeysiniz lan ha?
Ya ben şimdi sen, sana yaklaştığımda tükürüyorsun ya.
O o. Aziz Allah.
Kamera çekemiyor. Senin yanına gelmem lazım. İkimizi beraber çekmesi lazım kamera. Tükürmezsen sevinirim lütfen. Tükür. Bile tamam, halledeceğiz. Bunu yapmayacağımızı biliyordun değil mi? Boya oyuncak oğlum. Plastik boya çıkıyor.
Plastik bu yalan. Sen sen beni çöz bak ben sana ne yapacağım.
Bak yemin ediyorum plastik bazlı.
Ezan okunuyor, yemin etme çocuk.
Bak. Ezan okunuyor oğlum. Arabanı çok sevdiğini. Bak. Bak.
Bak ha.
Çözmem bak Bilocan.
De.
Kamera şakası. El salla bakayım kamera.
Harbi söylüyorum.
Gerçi el sallayamaz, eli kelepçeli.
El sallayayım. El sallayayım ve.
Hasan'da ne kadar boş konuşma varsa videonun için hepsini yaptı. Eline koluna sağlık videoda.
Evet. Afiyet olsun.
Bana yardım ettiğin için.
Afiyet olsun.
Aşırı boş konuştuğun için tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir şakaydı. Bilo gerçekten kardeş her şey şakaydı, yemin ediyorum.
Vallahi.
Şu anda su dökeceğim. Boya çıkıyorsa bir şey yapmayacağım. Bakın arkadaşlar. Boyamız su bazlı olduğu için tamamen.
Allah Allah.
Bak Bilo.
Oğlum yüreğime indirdin gevşek sana.
Bak.
Aklım gitti.
Bak görüyor musun kardeş? Şimdi petrole gideceğiz. Tazikli suyu vuracağız, iş bitecek. Bak. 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 Al anahtar üstüne bak.
Elimin
Dur şunu da çözecek. Lan.
Elimin anı.
Lan dur, boya dökülüyor.
Hasan seni
At baba. Lan.
geçiyor. Çıkıyorsa siz niye o zaman beni bu kadar bağırttırdınız?
Baba. Şaka yaptık tamam, sen de bize yap. Otokuaföre gidelim.
Benzin de fulleyeceğim.
Deponu fulleyeceğim. Arabayı yıkatacağım. Pastacıyla boya koruma ne istiyorsan yaptıracağım. Barıştık ama.
Elma suyu da alacağım.
Tamam, ne istiyorsan alırım, hadi gidelim. Abi arabayı yıkayalım. Önce yıkanacak, sonra detaylı temizlik. Başka ne istiyor?
Komple abi iç dış. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Bu niye çıkmıyor?
Abi bu nasıl çıkar?
Vallahi o boya çıkmaz, zor çıkar.
Niye?
Nasıl çıkmaz abi bu ya?
Öbürü çı- çıkıyordu boya. Sabahtan beri kurumuş mu ora?
Bu boya diğerinden farklı vallahi.
Nasıl farklı?
Nasıl bir boy aldın oğlum sen? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Burada mı çıkmıyor?
Aynen burada çık.
Yapacağın şey sokarım ha kardeş, adam diyor ki çıkmaz bu diyor.
Lan bir de Hasan gelsene. Bir Sato nerede?
Boyayı kim aldı lan?
Boyacı Sefa aldı boyayı.
Sato. Lan oğlum.
Kafayı sana oğlum, sen dalga mı geçiyorsun oğlum benimle?
Lan bir dakika bir dakika. Oğlum çıkıyor çıkıyor. Sabahtan beri çıkıyor biliyor. Görmedin mi?
Tamam da kardeşim bu burası niye çıkmıyor ben onu anlamadım.
Çıkacak, bura kurumuş. Önce demek ki orayı boyadık.
Lan aynı anda vurdunuz boyayı.
Oğlum gelsene. Oğlum bu niye çıkmıyor? Yardım edinsene.
Biz boya almadık ki, boyayı sen aldın.
Oğlum adam bak.
Oğlum sen aldın lan boyayı.
Arabası çıkmıyor oğlum, orijinal diyor.
Biz boya almadık.
Abi sıcak suyu açsana sen bir daha. Kardeş otur, çıkaramazsak o zaman konuş ya. Demin sen gördün aynı boya çıkıyordu, otur kardeş sakin ol.
Boyayı kim aldı oğlum?
Sefa aldı, video Sefa'nın videosu. Bizim ne işimiz var ya?
Kardeş boyayı bunlara gönderdim de çıkıyor çıkıyor. Bak demin çıkıyordu, gözünle gördüm, vallahi çıkıyor.
Kardeş çıkmıyor işte, adam diyor ki bu, bu diyor boyadır, farklı bir boya diyor.
Kurban oldum bir dakika bağırma, milletin içine rezil oluyor. İki dakika otur. Oğlum nasıl çıkmıyor bu?
Ne bileyim kardeş, sen söylediğin boyayı aldık. Sen söylediğin yerden aldık.
Bir dakika kardeş.
Dur tamam Bilo dur Bilo.
Dakika edeceğim şimdi ha.
Bilo dur dur dur.
Dalga mı geçiyorsunuz oğlum benimle?
Tamam tamam dur bir dur. Dur bir dakika bir
Kardeş
Oğlum ne oldu
dakika
halledeceğiz diyor.
lan arabaya?
dur. Dur.
Ya Bilo, ben de bilmiyorum niye çıkmadığını, kurumuş demek ki.
Durun abi tamam durun bir dakika oturun bir dakika durun.
Sefa benim arabam ne olacak kardeş?
Ne oluyor beyler?
He?
Alo. Ne oluyor?
Ne ne oluyorsun var abi ya, benim arabamı boyamış geçmiyor araba, şaka yaptı şaka kakaya döndü ama.
Mevzu ne?
Bir dakika kardeş sakin ol bak. Halledeceğiz diyor. Arkadaşın arabasını yıkamaya getirdik de şura çıkmıyor ya. Bir bakabilir miyim? Yani biz abi şura boyadıydık biz bu arabayı.
Neye çıkmıyor ağam?
Şura çıktı. Bura kurumuş herhalde. Bunu nasıl çıkarabiliriz? Yani ne ücretini vereceğiz, ekstra bir şeyse de yapın yani.
Köpük sıkın ağam.
Köpük sıktık abi. Kardeş tamam halledecek abi bak. Sakin ol bak vallahi biliyorum.
Sen bir sakin ol.
Ya ben ne sakin mi oğlum abi?
Sen bir otur baba. Bir otur. Bir otur bir bakalım.
Gel bir.
Arabamı boyamışlar, ben sakin olayım abi, sen doğru söylüyorsun. Senin arabanı boyasalar ne yapar?
Abi siz bunu halledin bir şekilde çıkartın.
Tiner getirin baba.
Aynı bu.
Tinerle deneyin abi. Gel kardeş, çıkmazsa
Tinerle deneyin.
Sen bir sakinleş bir otur.
tamam arabanın parasını ben vereyim arabanın. Ne diyorsan yap.
Parasını da.
Oğlum siz başka bir şey mi getirdiniz?
Yo, sen söylediğin boyayı aldık. Demek ki yanlış boya vermiş boyacı. Bizim bir suçumuz yok yani.
Oğlum öbür boyaya elini sürünce çıkıyordu. Buna köpük sıkıyor, mintak döküyor. Hiç çıkmıyor.
Hasan ne oldu oğlum benim arabama? He?
Bu bize boya söyledi. Biz de gittik boyayı aldık.
Ee?
Bak.
Kim aldı oğlum? Bu, bu oğlum boyayı kim aldı oğlum?
Tamam.
Boyayı kim aldı?
Tamam oğlum bir sakinleş sakinleş bir sen.
He?
Ağam bu yağlı boya çıkmaz bu.
Nasıl yağlı boya?
Abi demin çıktı, o nasıl oluyor o zaman?
Yağlı boya ağam çıkmaz bu.
E, e, şimdi bak abi yerlere akan boya çıktı. Oralar her yer boyaydı.
O farklıymış demek bu boya.
Nasıl farklıymış?
Lan oğlum siz farklı boya mı aldınız?
Yo, sen ne söylediysen o. Bizim bir suçumuz yok. Sen ne söyledin biz onu aldık.
Lan Sato. Oğlum bu, bu, bu şaşırmıştır maşırmıştır.
İçeriye, içeriye giren bu. İçeri.
Sen yok muydun başında?
Bu içeri gir.
Arabanın yarısı başka yarısı başka renk olmuş.
Oğlum hangisini aldın sen?
Ne söylediyse onu aldık işte, söylediği boyayı. Daha önce zaten telefonda söylemiş siparişi.
Farklı bir şey mi aldın? Söyle.
Yo, farklı bir şey almadım ya.
Oğlum bak başka bir boya bu diyor adam. Tinerle de çıkmıyor Sato.
Gel buraya. Bir dakika bir dakika gel buraya. Ben gideyim o zaman Hasan'la. Gideyim hangi boyadan aldıysa sorayım mı? Ne nasıl çıkacağını da soralım.
Oğlum gidin sorun aldığınız yere. Adamı çağırın gelsin, bu ne lan?
Gel buraya. Gel buraya. Geç şu tarafa.
Siz adama demediniz mi geçici boya diye?
Geçiciydi ya.
Arkadaşlar Hasan'la Sato gittiler gelmediler, telefonlarına dolaşılmıyor. Muhtemelen kaçtılar. Ben onlara normal geçici boya aldırmaya gönderdim. Muhtemelen bunlar bir film çevirdi. Şu anda ulaşılmıyor. Kardeş anladın değil mi durumu? Benim bir suçum olsa adamlar gider gelirdi, telefona bakardı. İkisi de bakmıyor, ikisi de gelmedi. Demek ki yanlış boya aldılar kardeş, bilerek yaptılar.
İkisini de Bu oğlum fikir kimin başının altından çıktı?
Bilocan ben normal geçici boya bak ön taraf geçti. Ondan alıp gelselerdi hiçbir şey yoktu. Şaka yapak dedik. Video çekek beraber dedik.
Sen Sefa bak seni burada boğarım. Bak benim canımı sıkma.
Ya beni deli etme Bilo bak ha. Ya ben de senin gibi diyorum. Adamlar beni de kandırmış diyorum. Neye uğradığımı şaşırdım. Görmedin mi kardeş? Mücadele veriyorum ya. Gidek başka bir yere gösterek kardeş. Gel kaportacı bulak, bir şey bulak. Gel. Kim gitti onlarla boya almaya? Video... Dur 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 Bilo. Dur. Video çekti onlar. Boya alırken videoya çektiler. Serkan'la gitti değil mi onlar? Kamera kayıtlarını inceleyek kardeş. Arkadaşlar kamera kayıtlarını inceledik. Videoya da yerleştireceğiz o kayıtları. Adamlar tutmuş farklı farklı boya almışlar. Adamın arabasını mahvettiler. İçine tükürdüler. Gördün değil mi kardeş?
Bir araba aldık anasını arabamın. Ama o, o iki büyük dansöz giydirip bu Osmaniye'de gezdireceğim.
Bu iki kapı marşpiyeli servise gideceğiz. Aynı şekilde öbür tarafı iki kapı marşpiye çıkmıyor boyası. Orijinal olduğu için arkadaşlar adamın arabası. Aynı şekilde orijinal kapı alacağım. Sorduk, servisi aradık. Tanesine yirmi bin lira dediler kapının. dört kapı seksen bin lira. Boyasını yeniden siyah boya tak diyorum. Bilocan kabul etmiyor. Kardeş ben sana orijinal kapı alacağım. Videomuz burada son buldu arkadaşlar. Videonun içine etti Hasan'la Sato. Ama bunun intikamını ben alacağım. Çünkü ben, beni maddi hasara uğrattılar. Ben senin bedelini ödeyeceğim.
Kapımı al tak, ondan sonra görüşelim seninle.
Tamam, dört kapı alacağım. Bu videomuz burada son buluyor arkadaşlar. Ama bir daha ben bu şekilde kimseye güvenip de boya almayı oraya buraya göndermem. Ve ödediğim paranın bedelini de Hasan'la Sato'dan çıkarmasını bilirim. Hepinize sevgiler. Videomuz burada son buldu. Bayağı bir emek ettik. Videonun içerisinde istemediğimiz durumlar da oluştu. O yüzden like, yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Sevgiler.